Sizlerle tanıştırmak istiyorum. Zaten her birini teker teker tanıyorsunuz ama ben alkışlarınızla davet etmek istiyorum. Kendisi yaklaşık otuz beş yıl, otuz yıl oldu mu? otuz yıllık bir radyocu. Gülme ama genç kaldın, onu söyleyeceğim. Efsane bir ses tonuna sahip. Herkes onu isminden tanır. Hop dedik Ayhan namı değer. Lütfen kendisini sahneye alayım. Ve yine gece yaptığı programlarıyla reyting rekorları kırıyor. Radyolarda bir efsane isim. Aynı zamanda iletişim sosyolojisini gerek master'ıyla gerek akademik anlamda çok iyi yerlere taşımış. Ee, anlatımlarıyla da her zaman ön plana çıkan arkadaşlarımızdan bir tanesi radyocu arkadaşım Radyo yediden sevgili Umut Öztürk'ü davet ediyorum. Ve kendilerine şöyle birer cümlelik söz verip ben programa başlayacağım. Evet Ayhan'cığım.
E, misafir ettiğiniz için hepinize teşekkürler ederim ama burada açık söyleyeyim sizlere, benim en çok ilgimi genç arkadaşlar çekti. Onların bu heyecanı, onların e, yani buradaki kıymetli büyükleri, çocuklarısınız tabii ki. E, biraz evvelki o fotoğraf karesi falan bence çok güzeldi. Birlik olmaya devam edin, asla ayrılmayın. E, çok güzel yoldasınız, beni çok heyecanlandırdınız. Teşekkür ediyorum sizlere.
Ve Umut Bey'e vereyim sözlerini.
Şimdi hep umuttan dem vurunca insanlar diyor ki çok mu polyanacısın? Hayır değilim. İşte Ayhan Bey'in dediği gibi biraz evvel sunuma başlayan kardeşimin akademik eğitiminden diğer arkadaşların kendini takdim etmesinde bir başka şeyi gördük. Kabul edin ya da etmeyin. Hayatta her şey sadece kapital değil. İnsanların kendini donanımlı olarak yetiştirip belli bir skalanın üzerine taşımış olması. Mutlaka onların sizden çok öğrenecekleri var ama galiba onlar sizi biraz geçecekler. Bu da çok güzel bir aydınlık bizim için. Hiçbir zaman gençlerden umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Çok enteresan bir karamsarlık var bu toplumda. Hep kötü olduk, hep olumsuz olduk. İşte ekonomide böyle. Allah aşkına e, iş hayatınıza başladığınız günden bu yana işim muhteşem, harika diyen kaç kişi duydunuz? Hep böyle bir karamsarlık vardır. Ben de bu iş dünyasının içinde olduğum için söylüyorum. Hayatımızı hep böyle mızmızlanmak, hep olumsuzluk taraftan bakmak yerine iyi ve güzel o ışığı genç kardeşlerimize görmek lazım. Bu ülkede güzel şeyler oluyor. Bunu da fark etmek gerekiyor. İnşallah bugün bunu birlikte paylaşacağız. Sizlerle beraber olmak büyük bir memnuniyet benim için de.
Umut Öztürk arkadaşımıza da çok teşekkür edelim. Eğer hazırsak şöyle ufak ufak başlayalım. Ee, ben etkili konuşma, diksiyon ve hitabeti anlatıyorum. Arkadaşlarım sosyal medyayı anlatacak Ayhan Bey. Neden sosyal medya bugünlerde bu kadar önemli? Umut Bey de biraz kelimelerin gücünü, kelimelerin gücüyle hayatımızın aslında nasıl değişeceğini anlatacak. Dolayısıyla e, bu noktada gerçekten de buradan çıkarken cebimize altın anahtarlarımızı koyacağımız bir hap halinde aslında yutabileceğimiz bilgiler var.
Benim de sizlerden ricam, hakikaten biz buna çok büyük bir emek vererek bu gösterileri oluşturduk. seksen bir ilin valiliklerinde İçişleri Bakanlığımızın talimatlarıyla birlikte tüm valiliklerimize, gerek öğretmenlerimize, gerek kamu personeline, gerek vatandaşlarımıza bu eğitimleri veriyoruz. Neden? Çünkü iletişim çok önemli. Etkili konuşma, diksiyon ve hitabet hayatımızın her anlamında var. Şöyle bir buradan mı geçiyoruz? Hazır mı o yoksa? Hazır. Algılıyor mu? Basıyorum ama olmuyor. Oradan da geçebiliriz istiyorsunuz. Etkili konuşma, diksiyon ve hitabet hayatımızın her anlamında var. Yani biz içeriye girerken de bir iletişim şekliyle başlamış oluyoruz. Birbirimize selam verirken de bir iletişimimiz var. Gülerken, tebessüm ederken, konuşurken, dinlerken her biriyle bir iletişim gerçekleştiriyoruz. Ben kimim? Beni tanıyanlar elbette vardır ama ben tanımayan genç arkadaşlarım için ifade edeyim. Ve arka masalarda mutlaka bizi tanımayanlar var. Her akşam saat yirmi birde T G R T Haber'de Gündem Özel adlı programı sunuyorum. yirmi bir ve yirmi üç saatleri arasında Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle her gün karşınızda oluyoruz. Dolayısıyla yirmi beş yıllık bir televizyon programcısıyız. Ee, bu ileriye gidiyor, bu geriye gidiyor. Peki. Şimdi iletişimin aslında en önemli kısımlarından bir tanesi değerli dostlar, ikna edebilme kabiliyeti. Yani biz birbirimizle oturduğumuz zaman iletişimde sadece ikna etmek değil ama genel kapsam itibariyle, ki birazdan önemli bir teori göstereceğim, ikna edebilme kabiliyetiyle yola çıkıyoruz. İkna edebilen insan iletişimi aslında iyi kullanabilen insandır. Peki nasıl ikna edebilir diyor uzmanlar? Bilgiyle. Yani cebimizde konuyla alakalı, konumuzla alakalı bir bilgimiz yoksa biz insanları ikna edemeyiz. Dolayısıyla iletişimde sıkıntılı hallerde kalırız diyorlar. Güvenilirlik. Burada birçok beyefendiyi tanıyorum, birçok insanla birlikte olduk. Eğer güvenilir bir yapınız yok ise iletişimde yine bir sıfır geriye düşmüşsünüz demektir. Bilginiz olacak konuyla alakalı kendi uzmanlık alanınızda, mesela yani betonlarla ilgili Erdal Bey'in bir bilgisi yok ise kendisini karşı tarafa iyi ifade edemez. Ya da Özgür Bey ballarla ilgili bir bilgiye sahip değil ise kendisini iletişim açısından noksan kılar ve karşı tarafa o geçmez. Dolayısıyla konunuzda ne yaparsanız yapın bir bilgi sahibi olacaksınız. Çok klişe bir laf ama bu önemli. Güvenilir insan olacaksınız. Verdiğiniz tüm sözleri tutacaksınız. Yarın saat on üçte ÇEKSİAD'da bir randevumuz var. Lütfen geç kalmayın dediğimizde randevu sadakati denilen şeye uyacaksınız. Eğer burada saat on üçte değil de on üç otuzda olursanız bu da güvenilirliğinizi yitirmenize sahip olur. Dolayısıyla sıkıntılı bir şey. Evet, bu çok önemli.
Bunu atladığımız bir şey. Güvenli duruşu destekleyen bir beden dili. Yani beden dili hep konuştuğumuz şey. Yıl bin dokuz yüz otuz dokuz, e, Mehrabian diye bir teorisyen dünyaya gelmiş. Kendisi iletişimin çok önemli isimlerinden bir tanesi. yetmişli ve seksenli yıllarda aslında hepimizi şaşırtan bir teoriye imza atmış. O imza ile birlikte iletişimin aslında bize kodlarını vermiş. Diyor ki Mehrabian teorisinde bir adam sahneye çıktı, konuşmaya başladı. Siz onunla ilgili bir fikir sahibi olmaya başladınız. O fikir sahibi olurken sizi etkileyen bazı kıstasları var bu kişinin. Mesela dediler ki yüzde elli beş, yüzde otuz sekiz, yüzde yedi. Size göre sahnedeki kişinin, konuştuğunuz kişinin ilk etapta gördüğünüzde kafanızda oluşturduğu kadarıyla yüzde yedisini ne oluşturur sizce? Duruşu dediniz, yani beden duruşu. Diksiyonu dediniz. Başka var mı söz almak isteyen? Hep birlikte bakalım. Peki, yüzde yedi kelimeler diyor. Yani biz daha fazla aslında kelimelerin önemli olduğunu düşünüyorduk, değil mi? Ama kelimeler önemlidir ama Mehrabian'a göre kelimelerin o kadar önemli olduğunu düşünmüyor bu teoride. Bir başkası yüzde otuz sekiz ses tonu. Evet, ses tonunuz eğer iyiyse karşı taraf yüzde otuz sekiz oranında Halis Bey sizden etkileniyor. Yani yüzde otuz sekiz ses tonunu oluşturuyor. Peki ses tonu gelişir mi? Evet diyenler. Yani benim ses tonum biraz ince ama onu Mehmet Hocam biraz kalınlaştırabilir miyiz? Evet diyenler. Evet. Yani onun da çalışmaları var ve yüzde elli beşe baktığımız zaman da beden dili. Bir kez daha söylüyorum. Kelimeler yüzde yedisini oluşturuyor. Ses tonu yüzde otuz sekizine sahip ve beden dili, jestler ve mimikler işin birçoğunu almış götürmüş. Ne demek bu? Sadece sahnedeki, sadece sahnedeki ellerimiz, kollarımız mı? Ya da jestlerimiz, mimiklerimiz mi? Tebessümümüz mü? Hayır. Dokunmak da diyor çok önemlidir. Yani bir insana dokunabilmek, merhaba demek, ellerimizle onu merhaba demek, bu sıcaklığı dokunmak, hissetmek neden önemli? E, siyasetin en çok kullandığı argümanlardan bir tanesi. Nedir? Umut Bey çok daha hakim. Aramızda siyasetçiler de var. Dokunmak diyor aslında bir oyu cebimize koymaktır diyor. Dolayısıyla bu noktada Mehrabian teorisi geniş kitlelerde yetmişli ve seksenli yıllarda yapmış olduğu bu teorisinde beden dilinin yüzde elli beş, ses tonunun yüzde otuz sekiz, kelimelerin ise yüzde yedi olduğunu göstermiş. Evet, iletişim becerileri dediğimiz hadiseye geçeceğiz. İletişim becerilerimizi biz nasıl arttıracağız?
Duruş ve alan kullanımı. Sahneye çıktık, geldik. Yani bu sahnede ne varsa bu sahne insanlara bir heyecan veriyor. Öyle mi Sayın Başkanım? Yani şuraya çıktığımızda, burayı açtığımızda burada ne varsa bu enerji bize geliyor, kalbimiz pırpır ediyor, konuşamıyoruz, sıkıntılı haller içerisinde oluyoruz. Böyle mi dursam, dik mi dursam, elimi buraya mı koysam, ne yapsam diye o etkili alanları anlatmak için demişler ki uzmanlar, bir dik duracağız yani. Dik durarak karşı taraftaki insanlara bakacağız. İki, eğer bu etrafta konuşacaksak hafif bir yay şeklinde e, bir duruş alanımız olacak.